Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Red Dead Redemption oyunu vardı bende, biliyorsunuz PlayStation üçün açılmamış bir kutuydu. Sizler için bu kutuyu açacağız. İçerisinde harita var mı, kitapçıklar neler, kutu içeriği neler hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Biraz kıyamıyorum gerçekten, kıyamayarak açıyorum ama sizin için açıyorum. Bu yüzden beğenilerinizi ve aboneliğinizi bekliyorum abi. Haydi hep beraber şimdi videoya geçelim. Rockstar Games'in inanılmaz eseri Red Dead Redemption. Bu Red Dead Redemption'ın Game of the Year versiyonu. Undead Nightmare var biliyorsunuz, zombi temalı bir paket, o da içerisinde yer alıyor. Aslında Greatest Hits kutularının kırmızı olması gerekiyor. Şu bölgelerin şeffaf olmasından ziyade kırmızı olması gerekirken Avrupa'nın bazı bölgelerinde şeffaf olarak da satılıyor arkadaşlar. Ondan dolayı orijinal mi değil mi diye tereddüt etmiştim başlarda ama sonraki yaptığım araştırmalarda hepsinin kırmızı değil de bazılarının da şeffaf şeklinde satıldığını öğrenmiştim. Ondan dolayı biraz daha içim rahatladı. Bayağı bir araştırma yapmıştık. Şimdi hemen kutu açılışına geçelim. İçerisindeki haritalara bakalım abi. Evet, bayağı bir heyecanlı olacak. Aslında açmak da istemiyorum. Canlı da yakmak istemiyorum bu kutunun ama açacağım abi. Zaten benim bunu satma gibi bir imkanım yok. Bu ölene kadar benimle kalacak. En azından sizin için şöyle içerisini bir açalım. Bazı abonelerim açtığım için gerçekten bana kızacaktır. Ama açacağım abi. Evet, maalesef ki kutumuz açıldı. Bakalım abi şimdi hemen içerisinde neler varmış bir görelim. Şöyle iç detayını size göstereyim abi. Red Dead Redemption'ın inanılmaz bir C D'si. Çok güzel bir C D'si var abi. Şöyle görüyorsunuz. Çizik var mı C D'de onu da görelim abi. Yani bu C D bildiğin sıfır bir C D abi. Herhangi bir çizik, kılcal, çizik hiçbir şey yok. Bakın abi, Rockstar Games'in şöyle bir broşürü var abi. Aynı zamanda da harita var. Bak haritaya da bakacağız. Bu broşürü şöyle kocaman bir harita var abi. İşte bu harita için her şeye değer değil mi? Bunu açmamız gerekiyordu aslında. Hemen şöyle haritamızı açalım. Bakalım neler varmış bir görelim abi.
Evet, Red Dead Redemption'ın oyununun kutunun içerisinden çıkan harita bu şekilde. Çok güzel bir haritası var. Aynı zamanda Undead Nightmare'in de arka tarafında bir tasarım haritası var. O da gerçekten çok hoş. Şöyle görüyorsunuz abi. Mükemmel. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. İyi ki açmışım diyorum abi. Çok güzel. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle ufak bir video yapmak istedim size. Bu tarz içerikleri istiyorsanız lütfen like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yazmayı unutmuyoruz efendim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.